7-13 Nisan Dünya Sağlık Haftası. Bir insanın yaşamını hastalıksız, rahat ve neşeli olarak geçirmesine sağlık denir. Sağlıklı yaşam, her insanın doğumuyla birlikte elde ettiği ve insan olmaktan dolayı kazandığı bir haktır. Sağlık kavramı hayatımızda hiçbir kavramla değiştirilemez ve ölçülemez. Sağlıklı toplumlar için öncelikle bireylerin sağlıklı olması gerekir. Bireyler sağlıklı olduğunda toplumlar da sağlıklı olur. Sağlıklı yaşam ve sağlığımızı korumak için şunlara dikkat etmemiz gerekir. 1. Yiyecek ve içeceklerimizin temiz, taze olmasına dikkat etmeliyiz. 2. İçeceklerimizin temiz ve mikropsuz olmasına dikkat etmeliyiz. 3. Sağlıklı yaşamak için çok önemli bir yere sahip olan temizlik konusuna dikkat etmeliyiz. 4. Yemeklerimizi yerken lokmalarımızı çok iyi çiğnemeliyiz. 5. Bulaşıcı hastalık ve kazalardan sakınmalıyız. 6. Mikroplu yerlerde dolaşmamalı, mikroplardan korunmalıyız. 7. Çalışma, dinlenme ve eğlenmede dengeli hareket etmeliyiz. 8. Aşı ve koruyucu iğnelerden kaçmamalıyız. 9. Dengeli bir şekilde beslenmeliyiz. Koronavirüs ile birlikte tüm dünyada sağlığın önemi daha iyi anlaşılmıştır. 1 Nisan 2021 tarihi itibariyle dünyada 136 milyon 417 bin 407 onaylanmış vaka, 109 milyon 680 bin 922 iyileşen varken virüs nedeniyle 2 milyon 945 bin 443 hasta öldü. Maske, mesafe ve temizlik kurallarımıza uymalıyız ve artık daha dikkatli olmalıyız. Maske takıp sosyal mesafemizi korumalı, ellerimizi doğru yıkamalı, sık sık sterilize etmeli, hastalık belirtileri taşıyorsak en yakın sağlık kuruluşuna başvurmalıyız.